Hicr Sûresi Mekke döneminde nazil olmuştur. doksan dokuz ayettir. sekseninci ayette bahsedilen Hicr ahalisi sûreye isim olmuştur. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif Lam Ra. Bunlar kitabın ve Kur'an-ı Mübîn'in ayetleridir. Bir zaman olur kâfirler keşke vaktiyle Müslüman olmuş olsaydık diye çok hasret çekerler. Bırak onları yesinler, içsinler, zevklerine düşsünler, arzu ve emelleri kendilerini oyalaya dursun. Yakında bilecekler. Bizim imha ettiğimiz her memleket hakkında mutlaka daha önce kararlaştırılmış malum bir vade vardır. Hiçbir ümmet vadesini öne alamaz veya erteleyemez. O kâfirler alay ederek, ey o kendisine kitap indirilmiş olan dediler. Mutlaka sen bir delisin. Eğer iddianda tutarlıysan ne diye bize o melekleri getirip göstermiyorsun? Biz o melekleri ancak hikmet gereğince göndeririz. Ama o zaman da kendilerine hiç mühlet verilmez. Derhal işleri bitirilir, mahvolup giderler. Hiç şüphe yok ki o zikri, Kur'an'ı biz indirdik. Onu koruyacak olan da biziz. Senden önce gelip geçen milletlere de biz peygamberler gönderdik. Ama onlara hiçbir resul gelmedi ki onunla alay etmiş olmasınlar. Biz böylece o inkâr ve alayı suçluların kalplerine sokarız. Geçmiş ümmetlerin başlarına gelen felaketler ibret teşkil ettiği halde yine de onlar iman etmezler. Hatta o kâfirlere gökten bir kapı açsak, onlar da yukarı yükselip çıksalar, yine de galiba gözlerimiz bağlandı. Belki de büyüye tutulduk derler. Gerçekte biz gökte burçlar yarattık ve onları seyredenler için yıldızlarla süsledik. Hem onu kovulmuş her şeytandan koruduk. Ancak kulak hırsızlığı edenler olursa onu da parlak bir ışık kovalar. Yeri de yaydık, genişlettik ve oraya sağlam dağlar çaktık ve orada hikmetle ölçülmüş olarak her türlü nebatı yetiştirdik. Orada hem siz insanlar için hem rızkını sizin vermediğiniz daha nice yaratıklar için geçimlikler meydana getirdik. Hiçbir şey yoktur ki onu meydana getiren hazinelerin anahtarları elimizde olmasın. Biz onu ancak belirli bir ölçü ile indiririz. Aşılayıcı rüzgârlar gönderdik. Derken gökten yağmur indirip onunla sizi suladık.
Halbuki o suyu hazinelerde depolayan da sizler değilsiniz. Muhakkak ki hayatı veren de biziz, hayatı geri alıp öldüren de ve elbette hepsine varis olacak, hepsinden sonraya kalacak olan Baki de biziz. Doğrusu sizden önden gidenleri de geri kalanları da biz pek iyi biliriz. Senin Rabbin elbette onları mahşerde toplayacaktır. Çünkü o hakimdir, alimdir. Tam hüküm ve hikmet sahibidir. Her şeyi bilir. Biz insanı kara çamurdan, şekillenmiş bir balçıktan yarattık. Cinleri de daha önce zehirli ateşten yaratmıştık. Ve hani Rabbin meleklere ben demişti, kuru çamurdan, şekillenmiş bir çamurdan bir beşer yaratacağım. Bu itibarla ben onu düzenlediğim insan şekline koyduğum ve içine ruhumdan üflediğim zaman derhal onun önünde secdeye kapanınız. İblis hariç bütün melekler secdeye kapandılar. O ise kibirlenip secde edenler arasında yer almadı. Allah İblis'e sen niye secde edenlerle beraber olmadın diye sordu. Benim dedi, kuru çamurdan şekillenmiş balçıktan yarattığın bir beşere secde etmem mümkün değildir. Allah şöyle buyurdu: O halde defol buradan. Çünkü sen kovuldun ve bu lanet hesap gününe kadar senin üzerinde devam edecektir. Ya Rabbi dedi. O halde insanların diriltilecekleri güne kadar bana mühlet ver. Haydi buyurdu. Belirli bir güne kadar sana müsaade edildi. İblis dedi ki, Ya Rabbi, beni azdırmana karşılık yemin ederim ki ben de dünyada onlara günahları süsleyeceğim ve senin ihlasa erdirdiğin kulların müstesna onların hepsini azdıracağım. Allah buyurdu: Bu seçkin kullarımın tuttuğu yol işte benim gözettiğim dosdoğru yoldur. Şüphesiz benim o seçkin kullarım üzerinde senin hiçbir nüfuzun yoktur. Ancak senin peşine takılmış şaşkın azgınlar başka. Şüphesiz cehennem de o azgınların hepsinin varacakları yerdir. Oranın yedi kapısı vardır ve her kapıdan kimlerin gireceği belirlenmiştir. Şeytana uymaktan korunan müttakiler ise cennetlerde ve pınar başlarındadırlar. Esenlikle, emin olarak girin oraya denir onlara. Onların kalplerindeki kini söküp çıkarmışızdır. Dost ve kardeş olarak divanlar üzerinde karşı karşıya otururlar. Orada kendilerine hiçbir zahmet ve meşakkat dokunmaz. Oradan hiç çıkarılmazlar. Kullarıma haber ver ki günahları örten Gafur, İhsanı bol olan Rahim benim. Bununla beraber azabım da elim mi elim. Onlara İbrahim'in misafirlerinden de bahset. Onun yanına girdiklerinde selam dediler. İbrahim, biz sizden korkuyoruz dedi. Korkma dediler. Biz sana büyüdüğünde alim olacak bir oğlunuzun dünyaya geleceğini müjdeliyoruz. Beni mi müjdeliyorsunuz dedi. Bana ihtiyarlık gelip çatmışken artık beni nasıl tebşir edersiniz? Sana gerçeği müjdeledik. Onun için ümit kesenlerden olma dediler. O da Rabbinin rahmetinden, hak yoldan sapanlardan başka kim ümit keser ki dedi ve ilave etti. Ey elçiler, bundan başka işiniz nedir sorabilir miyim? Haberin olsun dediler. Biz suçlu bir topluluğu cezalandırmak için gönderildik. Ancak eşi dışında Lut'un ailesi müstesna. Çünkü onların hepsini kurtaracağız. Eşinin suçlularla beraber kalmasını gerekli gördük. Elçiler Lut'un evine gelince o, doğrusu siz ürkülecek kimselersiniz dedi. Yok dediler. Biz sana onların şüphe ettikleri cezayı getirdik ve sana emri hak ile geldik. Emin ol biz sadık kimseleriz. Hemen gecenin sonunda aileni yola çıkar. Sen de arkalarından git. İçinizden hiç kimse dönüp ardına bakmasın. Size emredilen yere geçin gidin. Ona şu kesin emri vahyettik. Sabaha çıkarlarken onların kökü kesilmiş olacaktır. Şehir halkı da misafirlerin geldiğini duyup eğlenmek için gelmişlerdi. Bunlar benim misafirlerim dedi. Ne olur beni mahcup etmeyin. Allah'tan korkun da beni rüsvay etmeyin. Onlarsa biz seni el alemin işine karışmaktan men etmemiş miydik? Şunu bunu korumak sana mı kalmış dediler. Lut, eğer evlenmek isterseniz işte kızlarım, onlarla evlenebilirsiniz dedi. Resulüm, hayatın hakkı için onlar kendilerini öylesine kaybetmişlerdi ki sarhoşlukları içinde sürünüp gitmekteydiler. Güneş doğarken o korkunç ses bastırıverdi onları. Bir anda şehirlerinin üstünü altına çevirdik. Pişirilmiş çamurdan yapılmış taş yağmuruna tuttuk onları. Elbette bunda işaretten anlayanlar için alınacak nice ibretler vardır. Hem o şehir harabesi uğrak bir yol üzerindedir. Elbette bunda iman edecekler için çok ibretler vardır. Eyke halkı da zalim mi zalim bir halk idi. Onlara da hak ettikleri cezayı verdik. Bu her iki şehir harabesi de uğrak bir yol üzerindedir. Hicr halkı da peygamberlerini yalancı saydı. Onlara delil ve mucizelerimizi verdik.
Ama onlar bu delillerden yüz çevirdiler. Dağlarda evler yontarak güven içinde bulunuyorlardı. Bir sabah o korkunç ses bastırıverdi onları. Kazanıp ele geçirdikleri mal ve imkânlar hiçbir fayda vermedi kendilerine. Öyle ya, biz gökleri, yeri ve bu ikisinin aralarında bulunan varlıkları elbette boşuna değil, gerçek bir gaye ve hikmetle yarattık. Hiç şüphe yok ki o kıyamet saati gelip çatacaktır. Öyleyse müsamaha ile tatlılıkla davran onlara. Elbette senin Rabbin mükemmel yaratan ve her şeyi hakkıyla bilendir. Şu kesin ki biz sana seb'i mesani ile şu yüce Kur'an'ı verdik. Sakın o kâfirlerden bir kısmına geçici bir zevk olarak verdiğimiz dünya nimetlerine göz atma. Onların iman etmemelerinden ötürü üzülme ve müminlere kol kanat ger. Onları şefkatle koru ve de ki, sizleri bekleyen felakete karşı sizi açıkça uyarıyorum. Tıpkı o bölüşenlerin, o Kur'an'ı parça parça edenlerin başlarına indirdiğimiz felaket gibi. Rabbin hakkı için onların hepsini sorguya çekeceğiz. Onları yaptıkları işlerden sorumlu tutacağız. Şimdi sen sana ne emredilmişse onu açıkça onlara söyle. O müşriklerden yüz çevir. Seninle alay edenlerin haklarından gelmeye biz yeteriz. Onlar Allah'tan başka tanrı uyduruyorlar ama yaptıklarının sonucunu yakında öğrenecekler. Onların bu kabil iddialarından ötürü senin canının sıkıldığını çok iyi biliyoruz. Ama sen Rabbini hamd ile tenzih et ve secde edenlerden ol. Sana ölüm gelip çatıncaya kadar da Rabbine ibadet et.